arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni, yeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Alina Bozdan ve karizmatik oyuncu Ak Navruz'dan mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz şimdi hiç benden bu kadar olsun Sizləri videoda baş başa buraxıram. Hoşça kalın. Kanalımı izləmədə qalın. Mutlu kalın.